Merhaba arkadaşlar herkese. Ee, nispeten uzun bir aradan sonra <laughs> bir video atacağım şimdi. Ee, T I A Portal versiyon on beş nokta birde bir tane H M I arayüzü ön planda olan bir örnek yaptım. Onu dilerseniz program bloklarına bakayım. Daha sonra da online olalım. H M I, e, e, ekranlarına bakalım. E, size tanıtımını yapayım. Programımızın amacı e, on-off kontrol aslında. E, belli bir ortamı düşünün. O ortamı belirli sıcaklık değerleri arasında tutmayı amaçlıyoruz. Ekranlardan hatta ana ekranımızı göstereyim ben size. <clears throat> Önce ana ekranı göstererek başlayayım en iyisi. Ana ekranımız bu şekilde. Arka tarafta, e, bizim template'imiz var. Böyle soluk gözükenler template'te var olanlar. Yani template diğer sayfaları da, e, etki ediyor. Burada da hep aynı şeyler var. Sadece bu sayfada olanlar daha açık renkle gözüküyor işte. E, template'imizde olanlardan başlayalım. E, logomuzu koyduk, ismimi falan yazdım. Buraya bir tane alarm sembolü koydum. Bu alarm durumunda görünür olacak. Her sayfada görünür olacak şekilde. Ana ekranda ge-, gezersek de görünsün dedim. Arıza ekranında gezersek de görünsün. E, zaten iki, iki sayfadan oluşuyor projemiz. Çok, e, büyük bir proje değil. Burada tarih yer alıyor. Burada işte saatimiz falan yer alıyor. Buraya kare kodu, barkod koydum. Niye yaptım? Ee, şöyle düşündüm. Benim bir firmam var mesela. Arıza anında bana direkt buradan okutup işçiler, e, bilgilerime, iletişim bilgilerine falan erişsin veya arıza anı olmasına da gerek yok. Herhangi bir anda bu taş paneli kim tasarladı merak ederlerse buradan bakabilirler diye düşündüm. Tabii şimdilik bu YouTube kanalıma gidiyor. <laughs> Başka bir yere gitmiyor. Buraya başlığımızı yazdım. Burada belirlemek istediğimiz sıcaklık değeri ne olsun? Başlangıçta biz, e, ben gerçek bir saha ortamından ölçüm de yapmayacağım için ölçülen sıcaklık değerini de kendim atadım. Belirlenmek istenen sıcaklık değerini de kendim atadım. İkisini de kırk olarak belirledim en başta. Dedim sahadan ölçtüğüm sıcaklık da kırk olsun benim. Çünkü sadece laptopum var. Ölçüm yapamıyorum. Hiçbir şeyim yok. O yüzden belirlemek istediğim sıcaklık değeri de başlangıçta kırk kabul ettim. İstersek buradan girerek değiştirebiliyoruz. Bunu input olarak ayarladım burada. Buna sağ tık yapıp property istersek göreceğiz. Burası zaten açıkmış. Şöyle açalım. He. Buradan tagini belirlenmek istenen sıcaklık tagine bağladım ve input olarak ayarladım tipini de. Desimal yaptım. üç hane gözüksün dedim. Artı eksi gözükmesin dedim. Bunlar küsuratıyla birlikte gözüküyor. Şimdi belirlenmek istediğiniz sıcaklık değerine girdiniz diyelim programa.
Atıyorum en başta dediğimiz gibi kırk değeri olsun. Bunun üst sıcaklık limiti ve alt sıcaklık limiti yazılan programa göre otomatik olarak belirleniyor. Programda şöyle belirledim. yüzde beş, yüzde beş, yani yüzde beş üst limiti bu yazdığımızın yüzde beşi de alt limitine eklenerek burada gözükecek. Anlık sıcaklık bizim sahadan ölçtüğümüz sıcaklık, ortamın sıcaklığı olacak. Tabii ben herhangi bir ölçüm yapamıyorum. Yineden tek-, yineden tekrar edeyim. O yüzden anlık sıcaklığı da belli bir algoritmaya göre her şeyi sabit kabul ederek aslında kusursuz bir ortama göre tasarladım. Isıtıcımız var ve fanımız var. Fanı switch'e bağladık. Burada şu an fan kapalı. Buraya switch'i kaydırınca fan açılıyor. Ona göre yazısı, grafiği değişiyor. Text listi ve grafik listi var bunun. Ee, ısıtıcı da aynı şekilde. Burada yazısı değişiyor. Ona göre burada grafiği değişiyor. Şimdi anlık sıcaklığımız alt sıcaklık limitine düşünce ısıtıcımız aktif olup ortamı ısıtmaya başlıyor. Tabi ısıtıcı ile birlikte fan çalışıyorsa eğer ortam daha az ısınıyor haliyle. O yüzden genellikle soğuttuğumuz kısımlarda fanı açarsak soğutucu etkisi artmış oluyor. Yani ısıtıcının kapalı olduğu durumlarda fanı açmak daha faydalı. Onu da istersek otomatik hale getirebilirdik. Ama ben, e, switch'i de kullanmak istediğim için bir şeyleri de manuel yapalım dedim. O yüzden bunu böyle bıraktık. Üst sıcaklık limitini aşmaya yaklaştı diyelim, aştı diyelim. O zaman ısıtıcı kapanıyor. Zaten on-off'un mantığı da bu. Belli bir aralıkta sabit tutmak. Burada da arıza ekranımız var. Şu an diyor ki herhangi bir arıza yok yazısı gelmiş. Eğer arıza giderildiyse diyelim, burada bir arıza oldu. Fan arızası oldu diyelim. Orada fan arızası var yazıyor. Yani operatörü bilgilendiriyor. Arıza çözüldü diyelim. Çözüldükten sonra ben arıza resete basınca yeniden bu hale geliyor. Çözülmeden basarsam tabii olmuyor. Aynı zamanda arıza oldu diyelim. Fanda bir arıza oldu. Fanı hiçbir türlü ben çalıştıramıyorum. Etkisini de burada göremiyorum. Isıtıcı da hakeza aynı şekilde. Buradaki butonlarımızdan da diğer sayfalarımıza geçmek mümkün. Dediğim gibi startup'ta belli bir değer atadık. Programda nasıl yazdık onu göstereyim. Zaten hemen açıklamalarında bu başlıklarına falan yazdım. Belirlemek istenen sıcaklık değeri yüzde beş olarak ayarlandı. Bu önce bir ara sonuca yazılıyor. Çarpılıp ara sonuca yazıldı. Ara sonuçla da e, eklenip üstüne üst sıcaklık belirlendi. Burada çıkartıp alt sıcaklık belirlenmiş oluyor. Yani ben burada belirlemek istediğim sıcaklığın yüzde beşini buluyorum. Daha sonrasında ne yapıyorum? Ee, bulduktan sonra o yüzde beşi eklersem üst sıcaklık, çıkarırsam alt sıcaklık oluyor. Burası o. Arıza tipleri. Dedim ki üç tür arıza olsun dedim. Bir de hepsinin birleşimi genel arıza diye bir şey. Bu fan arızası, ısıtıcı arızası veya sistemden başka bir yerinde bir arıza çıktı diyelim. Yani ona isim bulamadığım için böyle dedim. Herhangi bir arıza olabilir. Bunların herhangi bir tetiklenir, biri tetiklenirse alarmımı tetikliyor benim. Alarmım ne yapıyor? Alarmım varsa eğer diyorum bu görünür olsun. Alert yazısı görünür olsun diyorum. Onu yarıyor bu. Bu arızalar yok diyelim, giderildi onlar artık yapıldı ve arıza resete bastığım an alarmım resetlensin. Arızaların ikinci kısmında da benim text'ime bağladım bunu. Fan arıza sensörü yanıyorsa işte aslında bu sağ ortamda tam tersi olur. Mesela bir, e, bir tane sensörden bilgi gelmiyorsa o arızalanmış demektir falan ama ben burada hepsini açık kontak yaptım zaten. Gerçek sensörlerim yok. Yani kafama göre yapabilirim. Dedim fan arızası sensörüm varsa eğer text listemden text listeme bir değerini gir dedim. bire karşılık gelen de neymiş hemen bakalım text listemizde ne yazacakmış karşımıza. Şuradan text and graphic liste basıyorum H M I kısmında. Arıza text listesi oluşturmuştum. Oraya geliyorum. Bir değerine karşılık ne yazacakmış? Fan arızası ünlem yazacakmış. Burada diğer hepsi var. İşte ikiye karşılık bu, üçe karşılık bu. İkisi birlikte olursa diyor artık böyle olacak diyor. beşte hani üç arıza birden yandı diyelim. Sistemin herhangi bir yerinde bir arıza var. Fan arızası var, ısıtıcı arızası var. O zaman diyor genel arıza. Burada herhangi bir arıza yok diyor. Fan text listesi diyor. Bu da e, fanın çalışıp çalışmadığı ile ilgili text listesi, yazı listesi. Bu da ısıtıcının. Bir de grafik listemiz var. Onu da hazır gelmişken göstereyim. Fan için grafik listemiz böyle. Sıfır değeri varsa kırmızı, bir değeri varsa soğutuyor anlamında mavi, serinlik veriyor. Isıtıcı listemiz de böyle. Sıfırsa yanmıyor, bir ise artık yanmış. Listeleri de gösterdim. Şu yazı e, ladder diyagram kısmımızdan devam edelim. Bu listeler ona göre move komutuyla yolladık artık. Hangisi varsa yolluyoruz. Burada bütün ihtimaller var. Fan switch kontrol demişim. E, fan switch varsa, fan arızası sensörü yoksa demişiz. Fan çalışabilir. Bunu niye koyduk? Fanda arıza çıktığında sadece ben yazı göndermeyeceğim. Sonuçta fan da çalışmayacak, arızalı. Onu engellemek için bunu koyduk. Bu da e, oradaki fiziksel butonumuz zaten. Isıtıcı kısmı artık buradaki gibi manuel değil. O otomatik olması için istesek tabii fanı da öyle yapardık da.
Böyle tercih ettim. Ee, ölçülen sıcaklık diyor. Alt sıcaklıktan küçük eşitse ve ısıtıcı arızası sensörü görmüyorsa, yani yoksa ısıtıcı arızası, o zaman ısıtıcı setlensin diyoruz. Yani ne demek bu? Ölçülen sıcaklık değerim artık alt sıcaklığımın altına inmiş. Yükseltmem lazım bunu. Isıt, ısıtıp tekrardan eski haline getirmem lazım. Bu onu sağlıyor. Setleniyor. Ne zamana kadar setleniyor? Ee, üst sıcaklığa ulaşana kadar setleniyor. Bu da o. Isıtıcı arızası sensörü varsa diyorum bir de ısıtıcıyı resetle. Mesela setli kaldı diyelim. Ama ısıtıcı arızası oldu. Buradan da resetleyecek. Isıtıcıyı çalıştırmayacak. Arızalı çünkü. Fan ısıtıcının ortama etkisi demişim. Burada şimdi dört farklı ihtimal var. <laughs> dört farklı ihtimal var. Neyse bu da şey. <laughs> dört farklı ihtimal nedir mesela? Isıtıcı vardır, fan vardır. Bu bir. Isıtıcı vardır, fan yoktur. Bu iki. Isıtıcı yok, fan var. Isıtıcı yok, fan var. dört ihtimal bu. Ona göre etkilerini yazdım. Isıtıcı varsa, fan yoksa eğer bu daha çok ısıtacaktır yani. Ben de dedim ki bir derece ısıtsın. Her iki saniyede bir bir derece ısıtsın artık dedim. Ölçülen sıcaklığa yine üstüne yaz. Ekle fonksiyonu kullandık. Real kullanmamın sebebi küsuratlı sayılar kullanmak istememden dolayı, yoksa integer'da kullanabilirdiniz. Ama daha küçük küçük artış yapsın diye, ben biraz gerçekçi olsun diye yaptım. Ama, e, ama eğer fan varsa bakın yarım derece yarım derece ısıtıyor. Isıtıcı var. Fandan ısıtıcı kuvvetliymiş biraz. Ama fan yarım derece daha soğutuyormuş onu. O yüzden yarım derece yarım derece artıyor mantıken. Isıtıcı yok diyoruz. O zaman soğumada bu. Isıtıcı yoksa soğumada, e, fan da yoksa diyor yarım yarım soğuyor. Ama fan destekli soğuyorsa o zaman bir bir soğuyor. Burada da onu yaptım. Şimdi bir de çalıştırırken görelim. Sonra da bitirelim zaten videoyu. Biraz uzun anlatmış olabilirim. <laughs> Başlatalım simülasyonu. Ee, bu arada başka videolarda tabii H M I kısmını da daha çok detaylı, e, değindiğim zamanlarda olacak. Olabilir. Şu an daha çok P L C programı üstünde durdum. H M I'yi çok anlatmadım. Nasıl yaptığım oraları. Evet. Bir de hatta online ol diyelim. Aynı şekilde buradan da simülasyonumu başlatayım ben. H M I simülasyonunu.
Heh. H M I simülasyonunda benim anlamadığım bir şey var. Onu da belki bilenler vardı. Buraya ben çizgiyi kullandığımda, şuradaki line'ı kullandığımda buraya kalın çizgi çektim hatta. Belki inceliğinden dolayı algılayamıyor mu dedim. Ama gözükmüyor burada, onu anlayamadım sadece. Şu an otomatik olarak kırk değerimiz belirlendi demiştim. Ona göre yüzde beş yüzde beş pay bıraktı. Alt sıcaklık bu, üst sıcaklık bu dedi. Bak şu an o kendi e, kafasına göre yapıyor şu an. Isıtıcı söndü. Çalışmıyor. otuz sekize kadar düştüğünü göreceğiz. Hatta fanı açayım daha hızlı düşsün. Şimdi bir bir düşecek. Bakın otuz yedi buçuk. Bak ısıtıcıyı açtı. Şimdi fanı kapattım tekrardan. Isıtıcıyı açtı şu an. Isıtıcı çalışıyor. Bunu kırk ikiye kadar çıkartacak. Sonra tekrardan söndü. Evet. Şimdi tekrar soğuyor. Sürekli aynı limitler arasında bırakıyor. Arıza ekranına bakalım. Diyor ki herhangi bir arıza yok. Burada da arıza sembolüm çıkmadı. Şimdi ben, e, bir arıza çıkartayım. Buradan, e, programımdan buraya force uygulayacağım. Kuvvet uygulayacağım. Diyeceğim ki bir tane arıza. Mesela fan diyeceğim. E, çalışmıyor olsun. Oradan fan arıza sensöründen bana bilgi geldi. Pardon. Heh. Kontrol F iki, F üç tuşlarıyla burayı aktif veya aktiflikten çıkarıyoruz. Burada modify derseniz zaten kısa yolları görüyorsunuz. Şimdi buna bir bilgisi gitti. Hemen ekranıma bakıyorum. Diyor ki fan arızası diyor. Bu ayrıca şurada alarm çıktı. Arıza reset'e basıyorum. Olmuyor. Şimdi ana ekrana döneceğim. Ben fanı açacağım. Gördüğünüz gibi fan açılmıyor. Açılmadığı gibi buraya etkisi de yok tabii. Çünkü fan kapalı, herhangi bir işleme dahil olamıyor fan. Şimdi arıza ekranına döndüm tekrardan. Ben bu arızayı diyelim ki bildirdim. Bu arıza giderildi. Artık gitti arıza. Arıza gittikten sonra hala fan arızası yanmaya devam ediyor. Niye resete basmadım burada? Ama fan çalışır tabii, arıza gitti artık. Fan çalışıyor. Şuradaki alarmım gitmiyor. Bunun gitmesi için arıza resete basıyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Evet. Proje tamamıyla bundan ibaret. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.